Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı pazarlar olsun hepinize. Evet, hava durumu detaylarıyla <clears throat> karşınızdayız. GFS'nin öğle güncellemesi başlayacağız arkadaşlar. Avrupa'dan gelen sistemlere bakalım. Evet, Balkanlardaki sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Hala Avrupa'nın orta kesiminde kar yağışı bile bekleniyor. Öyle soğuk bir hava Avrupa'da var ve görüyorsunuz alçak basınç dalgası Avrupa'da. Batısında çok kuvvetli bir alçak basınç görünüyor arkadaşlar. Nisan'ın 24'ü 25 gibi. Ve bu sistemin bize doğru ilerleme ihtimali var inşallah arkadaşlar. Güzel haber göründü. Gördüğünüz gibi. Özellikle Nisan'ın sonu ve Mayıs'ın başı çok yağışlı görünüyor. İnşallah arkadaşlar. Güzel haber de verelim. Evet, şöyle sıcaklığa baktığımızda ise arkadaşlar sıcaklık özellikle çarşamba, perşembe rekor değeri yükselmesi bekleniyor. Orta Karadeniz'de 40 derece ihtimal var, düşünün. Nisan'da 40 derece ihtimali arkadaşlar. Müthiş bir sıcak. Dalga dalga arkadaşlar Afrika'dan sıcak hava atakları görünüyor. Ta ki ayın sonuna kadar, ay sonu ve Mayıs başı itibariyle arkadaşlar artık serin ve kuvvetli yağışlı hava dalgası bekleniyor. Hemen ardından Avrupa'ya ilerleyen bir sıcak hava da var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım bu sıcak hava nasıl seyredecek. Hemen inşallah takip edelim. Bayağı hareketli günler önümüzde bulunuyor. Evet, bu yarın tablosu arkadaşlar. Bu da salı günü Marmara'da hafif yağış geçişleri olabilir. Diğer bölgemizde yağış beklenmiyor. Çarşamba, Perşembe de sıcak. Orta Karadeniz'de arkadaşlar 40 dereceye varabilir Tokat'ta. Evet, önümüzdeki hafta sonu aralıklı yağışlar görülebilir arkadaşlar. Bazı bölgelerde, kuzey bölgeleri başta olmak üzere. Yani genel olarak pek yağışlı bir hava görünmüyor arkadaşlar. Orta ve doğu bölgelerde ara sıra yağış olabilir. Fakat Nisan'ın sonu itibariyle artık yavaş yavaş İnşallah görüyorsunuz arkadaşlar. Marmara'da, Ege'de orajlı kuvvetli yağışlar bekleniyor ve hemen ardından kuzeye doğru ilerleyen bir sistem, ardından güneyden yeni bir yağışlı hava sistemi daha bekleniyor inşallah. Gayet güzel görüntüler var. Haydi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bu sistem bayağıdır görünüyor yani aslında gerçekten. İnşallah bu sistemi alacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Yavaş yavaş artık sıcak karakterli yağışların artık zamanı geldi inşallah arkadaşlar. Biz bu yağışlardan bildiğiniz gibi daha fazla faydalanıyoruz. Sıcak karakterli yağışlar ülkemizde çok iyi geliyor gerçekten. İnşallah bu sene de öyle görülür arkadaşlar. Yani havaların ısınması bir nevi artık bu tür yağışların da artması anlamına geldiği için ve yağışın da zamanı geliyor arkadaşlar. Nisan sonra Mayıs gerçekten çok yağışlı. Genel olarak sıcak karakterli yağışların çok olduğu aydır yani. Olduğu zamanlarda ve bu yağıştan inşallah faydalanacağız gibi görünüyor. Evet, salı günü arkadaşlar. Salı günü Ege'de fırtına bekleniyor. Çarşambada iç kesimlerde, İç Anadolu ve Ege'de arkadaşlar, Akdeniz iç kesimlerde güney yönden fırtına bekleniyor. Toz taşınımı olabilir. Hele Perşembe günü arkadaşlar.
Zaten haberlerde de duyduk arkadaşlar. Çankırı mı? Kırıkkale mi? Herhalde Kırıkkale'de minare devrilmiş arkadaşlar. Onu haberlerden bulabilirsiniz. Yine böyle bir fırtına ihtimali bulunuyor arkadaşlar. 80-90 kilometreye varan fırtına. Yani müthiş bir fırtına arkadaşlar gerçekten. Ve aşırı sıcak. Hatta böyle kuvvetli bir lodos varken arkadaşlar. Evvelallah lodos da ne demek? Sıcak demek. Güneyden estiği için evvelallah sıcak hava taşınımı demek. Özellikle kara için bu daha fazla geçerli arkadaşlar. Özellikle Orta Karadeniz'de 40 dereceye varabilir. Tabi burada arkadaşlar birkaç saati göstermediği için bunun en yüksek olduğu saatleri göstermiyor şu an için ama ben saatlik modelden baktım tabii ki 40 derece 38-39 görünüyor arkadaşlar Tokat Niksar'da. Evet, sıcaklığa bakalım arkadaşlar. Sıcaklık oldukça yüksek seyrediyor. Sadece salı günü şöyle Marmara'da hava böyle bir soğuk olabilir arkadaşlar. Diğer bölgemiz sıcakken Marmara ve Batı Karadeniz bayağı bir serin görünüyor salı günü. Yani Marmara bayağı serin yani, böyle yine sobaları hafiften yakabiliriz. Ama çarşamba bir anda ülkemizin tamamında ısınma bekleniyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Afrika'dan gelen bir sıcak evvelallah. Tam Mısır taraflarından yükselen bir sıcak. Bu da toz taşınımı demek arkadaşlar. Çarşamba, perşembe havada bayağı bir tozlu bir hava görebiliriz. Evet, sıcaklık durumu da böyle arkadaşlar. Cuma, cumartesi belki biraz düşebilir. Pazardan itibaren tekrar artış. Ardından ay sonu ise tekrar bir yükseliş ve hemen ardından yağışlarla birlikte serin ve hatta soğuk hava ihtimali var. Tabii şu Windows'da tam belli olmuyor arkadaşlar. Şu an GPS'nin güncellemesi gayet iyi görünüyor. Evet, bugün arkadaşlar Trakya'da böyle hafif yağışlar görülebilir. Pazar günü 21 Nisan Pazar günü itibariyle Güneydoğu'da bu gece bir yağış olabilir belki Güneydoğu'nun doğusunda. Evet, İstanbul'da bir yağış görünmüyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu gece biraz da güneyli rüzgarlar da kuvvetli olabilir. Trakya'da daha fazla yağış beklentisi var. İstanbul'da gece sabah saatlerinde hafif bir yağmur olabilir. Bunun dışında arkadaşlar bir yağış beklentisi pek fazla yok. Orta Karadeniz'de yarın, Doğu Karadeniz'de kısa süreli dağlarda gök gürültülü yağış görülüyor. Bunlar çok tabii zayıf arkadaşlar. Çünkü gök gürültülü fırtına durumuna bakalım. Çünkü kararsızlık değerleri arkadaşlar bu fırtına değerleri yükselmeye başladı gerçekten. Özellikle görüyorsunuz Perşembe'de itibaren bir yükseliş var.
Tabii güneyli rüzgar arkadaşlar bayağı evvelallah iyi geliyor. Yağışların olgunlaşması için. Hayırlısı bakalım. Evet, iç ve doğu bölgelerde arkadaşlar görüyorsunuz gök gürültülü fırtınalar. Yine hareketli ve lokal yağışlar görülebilir. Kısa süreli gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, Cuma günü. Cuma ve cumartesi de bekleniyor arkadaşlar. Ve cumartesi gecesi şöyle Marmara'nın kuzey ve doğusundan gelişen bir sistem var. Batı Karadeniz'de kuvvetli bir yağış bekleniyor. Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz için kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görülmüş arkadaşlar. Gök gürültülü bir şekilde pazar sabah saatlerinde ama tabii değişecektir arkadaşlar. Çok değişken. Bu zamanlar acayip değişken oluyor. Evet, yine gök gürültülü fırtınalar devam edebilir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ani gelişen yağışlar, yaz yağmurları ve tam bunların zamanı arkadaşlar. Mayıs, Haziran inşallah böyle bol bol bu görüntüyü görebiliriz. Bu da inşallah bol bol yağış demek. Tabii bir nevi de dolu demek arkadaşlar. Ama her sene gördüğümüz bir şey zaten. Bunlara karşı tedbir almak lazım. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah son gelişmelere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.